Merhaba arkadaşlar, bugün Süleymaniye Camii'nin avlusundayız. Size burası hakkında bilgi vereceğim. Süleymaniye Camii İstanbul'da aynı isimdeki semtte yer alan Mimar Sinan tarafından yapılmış olan şehrin en büyük ve görkemli camisidir. İstanbul silüetini minareler ve kubbeler süsler, dış ve iç estetiği fevkalade muntazam, göz okşayıcı proporsiyonları seyredeni büyüler. Süleymaniye Camii bir mimari şaheserdir. 16. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun her bakımdan gelişmiş ve ilerlemiş olduğu bir devirdir. 36 Osmanlı Sultanı arasında 47 yıl ile en uzun hüküm süren Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bu büyük şöhreti Sultan kendi adına yaptıracağı cami koca Mimar Sinan'a havale etmişti. Mimarlık dünyasının bir dehası olan Mimar Sinan, cami ve etrafını saran büyük kompleksi 1550-1557 yılları arasında tamamlamıştır. Türk sanatının klasik döneminin kurucusu ve geliştireni Mimar Sinan, sanatının üstünlüğünü burada da ispat etmiştir.